Mı? Abla ee, ilk zamanlar hiçbir sıkıntı yoktu. Hani ilk tanıştığımız zamanlar bir uyuşturucu madde etkisini hiç görmedim onda. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Ama bu anne'nin vefatından bir ay önce, bir buçuk ay önce, iki ay önce değişik halleri vardı. Ya da belki artık o kadar çok öyle şey istiyordu ki Güllane'yi öldürmek psikolojisini bozdu kendinde değildi, Hiç kendi gibi hareket etmiyordu. Yani sence e, ne çıkar var ki bundan yani annesinin yani ben mesela ben olsam annemi sevmiyorsam istemiyorsam mesela gider ayrı bir ev tutar otururum yani niye e, yani bu ne ne faydası oldu buna yani şu an bir faydası olduğunu düşünmüyorum e, kendisini nasıl bir vicdanı olduğunu düşünüyorum ki vicdanı olduğunu da düşünmüyorum yani sen gidip Çınarcık'taki herkese böyle bir şey yayıyorsun yaydıktan sonra böyle bir şey gerçek oluyor ve gerçek olduktan sonra böyle bir şey olmadığını iddia ediyorsun ne diyeyim ki abi? Osman yalnız şöyle bir şey var hadi bunu para için yaptı desek e, iki tane daireleri var galiba o binada değil mi Büyük ihtimalle 2 ya da üç olması lazım. Şey diyeceğim ama yarın öbür gün o daireleri sattıktan sonra hazıra daha da dayanmaz. Çünkü Tuğyan çalışmayı sevmeyen bir kız. Evet. Çok para harcamayı evet. da seven bir kız. Bu para eninde sonunda bitecek. Ya yani mutlaka bitecek. Çünkü hazıra daha dayanmaz. Evet. Ya, tuğyan da çalışmayacağına göre yani bunu para için yapmış olsa diyeceğim. E ee, yarın bir gün para Elde tutulacak mesela. bir şey yok yani şu an abla. Yani elde tutulacak bir miktar yok ki. anca şöyle olur. Ama kasada bayağı bir altın varmış sanırım. Kas, kasadan bahsetmiyorum abla. Şöyle bir şey var. Telif hakkı diye bir şey var. Telif hakkından yani bildiğim kadarıyla yüksek miktarda mevla para düşüyormuş <laughs> telif hakkından. Yani zaten amaçları ee, o sözle geçinmekti. Ama eee Meliha abla bu telef hakkı dedikleri para sürekli gelecek bir para mı? Evet, evet maaş abi. gibi. Evet. O şarkılar söylendikçe e, ömür boyu akar. Sevda bana müsaade Meliha. Ee, Osman çok teşekkürler ablacığım tekrardan. İyi geceler. Sabah İca görüşürüz. Rica ederim ablam iyi geceler. İyi iyi geceler. Osman ben... senden bir ricam var kardeşim. Evet abi. Ne olursa olsun devlet almadığı sürece az, Azra'yı sakın ona teslim etmeyi. Öyle bir şeyin imkanı yok Beni, beni çiğnemeden kimse Azra'yı alamaz yanımdan. Devlet haricinde sakın ona verme kuzum. Devlet alırsa da devlete bir şekilde dilekçe yazıp talepte bulunup bizde büyüdüğünü ve biz hiçbir karşılıksız Azra'ya bakacağımızı söyleyip bunları onların da gözden geçirmelerini isteyeceğiz. Başka bir aileye verilmemesini talep edeceğiz onlardan. Evet bence de yani bu çocuk sizinle büyümüş. Erdal gerekeni yapar. Bir inanıyorum. Osman. Ne abi? Ne abla? Bence e, en mantıklısı o. Çünkü çocuk size alışkın. Çocuk bir başkasının yani, yanında kalamaz. Abla şöyle bir şey de var. O bize alışkın. Ben ona alışkınım. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Ben eve geldiğimde onu görmedim mi huzursuz oluyorum. Kardeşimden ayrı tutmuyorum çünkü onu. Osman bir bile ikiz gibi büyüdüler onlar değil evet, mi? Evet. Aralarında birkaç ay var. Yani eee e, ne bileyim kardeşim, kardeşim yani Allah sizden de razı olsun. Demek. Annenden özellikle. Ee, annenin ellerinden öpüyoruz hepimiz. Çok teşekkür Saçım, bittiyse söyleyeceğim ben bir şey söyleyebilir miyim Osman'a? Osman, Osman ablacığım e, sana bir şey sormak istiyorum. Rahmetli Güllü Hanım'ın en çok sevdiğin şarkısı nedir? En çok Öğrettin sevdiğin. bana. Öğrettin bana. Teşekkür ederim. Bir de sana abla bir şey benim neyim, Gelecek olanlar varsa gelsin. <laughs> ne bir dedin de abla? Sormak bir de şunu sormak istiyorum ablacığım. Evet, Mesela Tuğyan'la e, tanıştığın günden itibaren hiç e, hani muhakkak ki tanımışsındır. E, her şeyle, karakteriyle, davranış biçimiyle tanımışsındır. Ama e, sen, sen de mi ondan korktun da hani zamanında ondan geri çekilmedin yoksa e, artık bir şeylerin farkına varıp mı çekildin ondan? Abla şöyle söyleyeyim istedim. ben bu zamana kadar Rabbime çok şükürler olsun Rabbimden başka kimseden korkmadım. <laughs> e, ilk zamanlar Azra'dan sebep sustum. Azra var diye Azra'yı kaybetmemek için. Ondan sonra baktım ki her şeye farkına vardığımda eninde sonunda Azra'yı alacaklarını düşündüm. Azra'yı alacaklarını düşündüğüm için Ferdi abiye yazdım. Ferdi abi dedim böyle böyle dedim. <laughs> Ferdi abi her türlü yardımda bulunacağını söyledi. Azra'yı alırlarsa diye. Ben de ona güvenerek bu yola çıktım. Bu yolda onunla beraber yürümeye başladım. Ve bundan da mutluyum. Chat'ten de sana bir soru var ablacığım. Chat'teki arkadaşlarımız diyor ki Azra Güllü Hanım'ı soruyor mu diyorlar. Yani ara sıra Güllüm nerede diyor. Güllü'mü özledim diyor. Ya of. Vallahi çok kötü oluyoruz. Yanlış anlama Osman Aynen senin açından değil de ablacığım. De. Arkadaşlar evet, lütfen evet. bazı sorulara dikkat edelim. Osman da 17 yaşındı. Yani bunu da göz önünde bulunduran evet, bazı şeyleri söylerken de. Bizim psikolojimiz bozuldu. Onun nasıl bozulmasın? Evet arkadaşlar. Melih Hanım biraz dinlenecek. Ben şimdi sırayla Osman'a sevip bir sevgi göstermesi. Abla bakmadan lafını bölüyorum. Ee, çok çok özür dileyerek bunu size söylüyorum. Ben günlerdir Ferda abinin yanındayım. Adam akıllı uyuyamadık. Bugün de ifade verdim. Ee, sizden rica ediyorum ee, gidip e, affınıza sığınarak gidip yatabilir miyim? Tamam. Tabii sevda Hanım Sevda Hanım bir şey söylemek istiyor Osman. Yok yok sevda... Osman burası senin evin. Ee, bizler de senin kabul edersen ablaların abileriniz. Ee, zaten aslan gibi çocuksun. Korkuya hiçbir zaman yer yok. Korktuğun zaman üstüne çok gelirler. Bizler elimizden gelen her türlü destekte senin yanındayız. Çok teşekkür Kendine ederim. çok dikkat et. Ferdi abinin sırtını daya. O gerçekten adam gibi adam. Ee, senden tek ricam bu davanın sonuna kadar yürümeye devam et. Ee, bu, davanın, azından... bu davanın sonu nasıl biterse bitsin. Ben bu yola bir kere girdim. Bu yoldan dönmek nasip olmasın. Bu yoldan dönersem de bilin ki Canıma bir şey olmuştur. Yoksa hiç türlü dönme. Sana da sana da bu yakışır. Hadi uyu kardeşim. İyi gecelerin olsun. Ben de yani sana yani Osman bekleriz her zaman. Ben de bir şey diyebilir miyim gitmeden önce? Tabii tabii. So. Ben Almanya'dan katılıyorum. Türkçem iyi değil. Kusura bakmayın. Yok sıkıntı. Ne şey diyecektim? Osman arka... ben bir anne olarak sadece demek istediğim arkadaş çevrene çok çok dikkat et bu yolda. Çünkü arkadaş çevren dikkat etmezsen kötü yola saparsın. Evet. Günlerdir uğraşıyoruz. Biz günlerdir tek taraf değiştirmeyen, tek evet Gül'ün yani oradan düşmeyeceğine inanan kişilerdeniz. Günlerce biz gözyaşı döktük, günlerce ağladık, mezarına gittik. Ben Çınarca'ya kadar gittim. Yani e, bu olayla ilgili ne öğrenebiliriz diyerekten. Tabii ki amacımız birini de suçlamak değil, bir kadını suçlamak değil. Ama burada e, bir kadın e, şu an annesine bunu yaptıysa, e, Gülün iyi ya da kötü, yaşantısı nasıl olursa olsun bir anne ve bunu e, şunu inanıyoruz ki bu çocukların babası bunlara bakmadı, bunun bilincindeyiz en azından. Ve bu kadın ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın. Bu çocuklarını beslemiş, büyütmüş ya, okutmuş ya. Biz bugün çarşaf çarşaf bunların dosyalarını gördük. İnsanlar deli inanılmaz bir şekilde çıktılar, ortaya konuştular. Ve bu kadın çocuğuna leke gelmesin diye kendi sanatçı kimliğine fedakarlıklar edip her olayın üstünü örtbas etmiş. Yani bu kızın yaptığını. Yani nasıl bir kadın, nasıl bir evlat ve bir de ben şuna inanamıyoruz Osman. Bunun ne kadar gücü var ki bunu oradaki insanların üzerinde bu kadar güç etki edebiliyor sence? Abla güç güç bir şey değil. Tamamen hani Tuya'nın bir psikolojik bozukluğu olduğu için, kendinde olmadığı için insanlar onun her şeyi yapabileceğine inandığı için bu kadar şey var. Onun her şeyi yapabileceğini düşündükleri ha. için insanlar bu kadar çekiniyor. Ha. yani yapabilir de ama yani belki ben yani ben tek başıma yaşayan bir kadınım. Yani ben Allah'ın bir konudan korkmam. Yani böyle bir nasıl korku vermiş diyerekten diyorum ki ya bu kadın yani Azrail mi? Bu kadın yani dünyaya mı hükmediyor yani? Bir kişi korkan bir kişi değil ki, iki kişi değil ki, üç kişi değil ki. Yani inanılmaz bir çınarcık da ya ama o kızı bize bulaştırmayın diyorlar öyle hani nasıl bir şey kızmış nasıl bir şeymiş gerçekten anlamadık yani biz bunu yani sor anlar inşallah e, iyi olacak hepimiz için iyi olacak peki e, sen oraya gittiğinde e, Ferdi Bey herhalde mi bu... o durun kızlar bir tanesini indirmem lazım Ferdi Bey geri mi geldi kim aldıydı en son dur Selim seni indiriyorum sorusu varsa arkadaşlar sorunuz varsa Osman'a yani incitmeden sorabilirsiniz yani cevap verebilecek şekilde yok canım Osman bizim kardeşimiz incitebilirler mi öyle şey mi olur yani ben Osman'a bana hiçbir soru bulamıyorum az önce kendimi de tutamadım Allah doğru yoldan ayırmasın. Hep iyilerle, güzellerle doğru otursun. Amin sağlasın. ablam sağ olasın. Ee, anacığını üzmesin. Ee, annelerin yüreği çok yufka olur. Evladına dayanamaz. Evlat kötü olursa anne bin kötü olur. Anacığına çok sıkı sarılsın. Ee, Anneciğinin yanında olsun. Güzel insanlarla gezsin. Güzel insanlarla dostsun. Ee, i̇yi insanlarla arkadaşlık yap çocuğum. Eğitimine dön, eğitimini yap yavrum. Sana bir şey demeyeceğim. E, neyse neyi bilmem beni ilgilendirmez ama e, çok iyi bir noktaya geldiğini kanaat ediyorum. E, sevinçten yani e, kendi doğurduğum evlat olsa bu kadar huzur, bu kadar mutlu olmam. E, Allah seni doğruluktan doğru yoldan ayırmasın oğlum. Bak burada 2100 kişi var, 2100 kişi aşağıda chat'i oku. Herkes sana ne kadar övgüler düzüyor, ne kadar sevgi gösteriyor. Anacığına da selam söyle. Ee, yaşı belki benden küçük, hürmetle ellerinden öpüyorum. İyi ki senin gibi güzel bir evlat doğurmuş, İyi ki senin gibi tatlı bir evlat doğurmuş. Allah yolunu açık etsin, bahtını açık etsin, güzel çocuk. Her şey için çok teşekkür ederim ablam bütün duaların için. Ellerinden öpelim. Çok teşekkür ediyoruz. Çok yani gerçekten bu hamlesi senden duyduğumuzdan bu yana biz e, o kadar çok sevinçliyiz ki. Ya yani akşamın beri senin sevici deyiz yani. Osman ee, ee, Evet. Buyur abi. Sana şey sormak istiyorum. Burada mesela Güllü sevenleri olarak Güllü ablayı ee, nasıl tanırdın? Güllü ablayı kısa Ar özet olarak bize nasıl anlatırsın? Şöyle sen? söyleyeyim. E, gördüğüm kadarıyla yıllardır tanıdığım üzere melek gibi bir kadın